Türkiye'de kadınların erkeklerden daha az maaş aldığı altı meslek.
Türkiye'de bu ayrımcılığın çok fazla olduğunu düşünüyorum. Özel okullarda öğretmenlik olabilir ya bu.
Evet, özel okullarda ben de duymuştum. Listenin üçüncü sırasında kadınlar erkeklerden yüzde yirmi bir virgül bir daha az maaş alıyormuş.
Bence çok büyük haksızlık.
Kesinlikle ben de katılıyorum sana.
Teknisyenlik de olabilir. Ben çünkü hiç kadın teknisyen görmedim yani evlere giden.
İkinci sırada teknisyen yüzde yirmi iki virgül dokuz daha az alıyormuş kadınlar.
Sağlık sektöründe olabilir, hemşirelerden yola çıkarak söylüyorum.
Listede yok sağlık sektörü.
Futbol olabilir.
Kadın futbolcular daha az alıyor diye biliyorum ama listede yok.
E, ipucu versen.
Şöyle söyleyeyim, hukukla uğraşıyorlar.
Ha, avukat.
Kadın avukatlar yüzde yirmi virgül yedi daha az alıyorlarmış erkeklerden.
Erkeklerden mi?
Aynen.
Aslında tam tersi diyeceğim de ama şimdi şöyle bir şey var. Tehlikeli işlerde de bence erkekler bir adım daha öndedir diye düşünüyorum.
Öyle mi? Yorumlarda belirtsin avukatlar.
İşçilik gerektiren bir meslek var mı?
Tarım işçisi listenin beşinci sırasında yüzde on sekiz virgül altı daha az alıyormuş kadınlar.
Ha.
Listenin altıncı sırasında medya var mesela. Medyada da yüzde iki daha az alıyormuş kadınlar.
Bir kadın sunucuyla erkek sunucunun arasında fark vardır ya.
Bence de olmalı. Listenin birinci sırasını söyleyeyim. Bence şaşıracaksın. Tahmin edebileceğini düşünmüyorum. Ressamlar.
Yani ressamla alakalı hiçbir bilgim yok. Muhabbet.
Ressam olan kadınlar yüzde yirmi üç virgül beş erkeklerden daha az maaş alıyorlarmış. O zaman izleyenlerimize soralım. Siz bu eşitsizliğin sebebini neye bağlıyorsunuz? Sizin bildiğiniz başka meslekler var mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, Genç T G'yi takip etmeyi unutmayın.